Merhabalar, güzel bir Kasım gününde İstanbul'dayız. TİKAV için buradayız. Umarım güzel bir koşu olacak. Herkese başarılar dilerim. Eğlenceli bir zaman geçirmek dileğiyle. Görüşmek üzere.
Merhabalar. Eğitimde fırsat eşitliğini desteklemek için adımlarımızı hızlandırıyoruz tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte. Bize destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Umarız çok güzel bir yürüyüş koşu olur. Teşekkürler.
Bugün TİKAV'ın farkındalık koşusu için buradayız. Katılan herkes gibi ben de çok mutluyum burada olduğum için. Teşekkürler. İyi koşular herkese.
Bütün Akfen ailesi olarak iyilik peşinde koşmak için bugün toplandık. TİKAV için hep birlikte koşuyoruz.
TİKAV'ın bu etkinliğinde hep birlikte gençlerimizin eğitimine katkı için bu koşuya katılıyoruz.
Merhabalar. Maalesef günümüzde herkes için eşit olmayan bir dünyada yaşıyoruz. Bugün de biz TİKAV'da birlikte eğitimde eşitlik için koşuyoruz. Akfen G E O ve ekibiyle buradayız. Tüm gönüllülere ve tüm organizasyon düzenleyen arkadaşlara başta kurumsal iletişim olmak üzere teşekkür ediyoruz. Herkese iyi koşular olsun.
Merhabalar, ben İnanç, Eskişehir'den geliyorum. Akfen Gönüllüleri adına geldik. TİKAV'a destek için geldik. Herkese iyi koşular.
Bugün Akfen Gönüllüleri olarak hep birlikte TİKAV için el ele koşacağız. E, TİKAV, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'daki çocukların e, eğitimde fırsat eşitliği için çalışan bir vakıf ve onun için adımlarımızı atacağız.
kırk altıncı İstanbul Maratonu'nda Akfen Gönüllüleri olarak TİKAV ile eğitimde fırsat eşitliği için koşuyoruz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşayan ve dezavantajlı olan tüm öğrenciler adına buradayız.
Merhabalar, Akasya Maden'den geliyoruz Ankara'da. Bugün eğitimde eşitlik için, TİKAV için koşuyoruz.
Eğitimde eşitlik aslında hayatın her alanında eşitlik.
Olabildiğince. Evet.
Herkes tekrar hoş geldi. Gerçekten çok mutlu ve gururluyum ben. Bugün bu kalabalığı bu arada bu bir arada görmekten. Çok önemli bir proje için bir araya geldik ve önemli günde bir araya geldik. E, TİKAV çok önemli projeler yapıyor ama bunun görünür olmasını sağlamak için maraton önemli bir adımdı. Burada akıttığınız terlerin, attığınız adımların gerçekten çok büyük bir önemi var bizler için. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz diyerek başlıyorum ben konuşmama. Sağ olun, var olun.
Bugün koştuğumuz proje çok değerli. doksan dokuz yılında Fırat Üniversitesi'nde yirmi beş yıldır uygulanan bir proje. Doğu Anadolu'da doğmuş, büyümüş ve halen orada yaşayan e, gençlerimizin eğitimdeki fırsat eşitliğini sağlamak üzerine yaptığımız bir proje. Onlar orada otuza yakın farklı alanlarda sertifika programlarına katılıyorlar. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar. yirmi beş yıldır da bunu yapıyoruz. Ben bunu çok önemsiyorum çünkü hepimiz eşit şartlarda doğmuyoruz. Bu gibi aktivitelerle onlara o fırsatları sağlayabiliriz. Hem maddi olarak kat, yaptığınız katkılar hem de burada bu farkındalığı sağlamış olmanız gerçekten bunun için çok kıymetli. Biz bununla, bu gibi katkılarla daha çok öğrenciye ulaşacağız orada. Şu anda o programdan mezun olmuş, yurt dışında öğretim görevlisi olmuş gençlerimiz var. Dolayısıyla çok daha fazlasına ulaşıp bunları daha görünür kılabiliriz. TİKAV'ın bu önemli bir projesi için bugün bir aradayız. Bundan sonraki destekleriniz, bundan sonraki projelerimizle bir arada yol almak sizlerle çok kıymetli. Dediğim gibi iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız ve iyi ki bizimlesiniz. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ee, az önce bahsettiğimiz gibi küçük bir maraton daha başlıyor. Bağış maratonumuz.